Her yolculuk bir amaçla başlar. 46 yıl önce bizi bu yola çıkaran şey keşfetme arzusuydu. Kendi sınırlarımızı keşfetmek, gidebileceğimiz en uzak noktayı keşfetmek, gücü keşfetmek. Bugün ürettiğimiz değeri daha ileriye taşımak ve Lubrico kalitesini dünyanın her yerine ulaştırmak için gece gündüz çalışıyoruz. 12.000 metrekare kapalı alanda son teknoloji akıllı tesislerimizle Lubrobo ile Endüstri 4.0 dönüşümüne öncülük ediyoruz. Kalite ve Ar-Ge merkezimiz Lubtek bu yolculukta önümüze ışık tutuyor. TÜRKAK 17025 akreditasyonuna sahip olan sıvı mühendisliğinde uzman teknoloji merkezimiz yeni nesil ürünler için durmadan çalışırken, sahip olduğumuz sertifikalar ve dünyanın önde gelen OEM üreticilerinin onay belgeleriyle kalitemizi kanıtlanabilir kılıyoruz. Tek vardiyada 60 bin tonun üzerinde üretim yaparken yüksek standartlarda verimli, çevreye duyarlı teknolojilerle çalışıyoruz. Yapay zeka destekli analiz ve planlamalar yapıyor, geleceği bugüne taşıyoruz. Depolama ve sevkiyat süreçlerinde ileri teknolojiyle hata payını sıfıra indiriyor ve %100 izlenebilirlik sağlıyoruz. Lubrico Akademi ile insan kaynağına önemli yatırımlar yapıyor, sektörümüzün yarınlarını şimdiden planlıyoruz. Üniversitelerle işbirliği içinde Ar-Ge çalışmaları yaparak ülkemizde ithalata bağımlılığın azaltılmasını hedefliyoruz. Bugün 5 kıtada 60'tan fazla ülkeye ihracat yaparken ülkemizin 81 iline ulaşıyor, madeni yağların kullanıldığı tüm alanlarda son tüketiciyi Lubrico kalitesiyle buluşturuyoruz. 46 yıldır olduğu gibi gücü keşfediyoruz.